Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere net aktif değerine göre bedava seviyede olan dört şirketin analizini, incelemesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle videonun başında sizlere biraz bilgi anlatacağım. Sonrasında da bu değerleme modeline göre bedava seviyede olan dört şirketin de birlikte incelemesini gerçekleştireceğiz. Yani hem eğitimin olduğu hem de bir sonuca gittiğimiz bir videoda birlikteyiz. Özellikle de endeksin iyice fiyatlarının geriye çekilip de yedi bin iki yüzler seviyesine kadar düşmesiyle birlikte çok bedava seviyelerde ama hangi modele göre? Net aktif değerleme modeline göre bedava seviyelerde olan birçok şirket çıktı. Bugün de bunların içerisinden dört tane iyi olanının analizini gerçekleştiriyor olacağız. Zaten bildiğiniz gibi bizim bir hisse değerleme eğitim serimiz var. Toplam on beş videodan oluşan ama bu tam bitmedi. Daha bir on beş on altı videoluk daha eğitim buraya yüklenecek. Epey süredir bu eğitim serisine ara vermiştik yoğunluklardan dolayı. Şimdi yarın itibariyle eğitim serimize de yeni videolar gelmeye devam edecek. Hisse değerleme modelleri eğitim serisi bittikten sonra da V I O P tarafına bakacağız. Takas kademe derinlik analizi taraflarına bakacağız. Birçok farklı eğitim serisiyle de iki bin yirmi dört yılını dolu dolu eğitim odaklı bir şekilde geçireceğiz. Bunu da bir öncelikle söyleyeyim istedim. Şimdi videoya başlamadan kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Videomuzdaki ilk ana incelememiz gereken nokta net aktif değerine göre bedava seviyede dört şirket dediğimiz için net aktif değerinin ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunu Tofaş örneği üzerinden sizlere kısaca anlatacağım. Zaten değerleme eğitim serimizin içerisinde bu bulunuyor. Fakat şöyle ilk defa karşılaşanlar için de anlatmak istiyorum kısaca. Şimdi net aktif değer dediğimiz şey aslında bizim şirketimizin elinde bir aktifleri var, bir de pasifleri var. Eğer bu aktiflerin içerisinden pasifleri çıkartırsak, yani aktifler eksi pasifler yaparsak bu sefer net aktifleri buluyoruz. Aynı net karı bulmak gibi düşünebiliriz. Ciro'dan giderleri çıkartıyoruz ve net kâra ulaştığımız gibi. Şirketin elindeki varlıklardan şirketin ödemesi gereken borçlu durumda olduğu borçları çıkarttığımızda elimize net aktif değerler kalıyor. Peki hocam bunun kısa bir yolu var mı hemen tabloda görebileceğimiz? Tabii ki var. Öz kaynaklarda bununla aynı şey demektir. Net aktif değerler eşittir hemen hemen öz kaynaklar diyebiliyoruz. Bu yüzden biz öz kaynakları kullanacağız. Peki bu net aktif değere göre hissenin fiyatı nasıl hesaplanıyor? Biz öz kaynakları alırsak, yani bu öz kaynaklar şimdi ne demek oldu bizim için? Ya da net aktif değer bizim için ne demek oldu? Benim şirketim bugün yansa, bitse, tutuşsa, alev alsa, tamamen kapansa elindeki varlıklar duracak. Yani haddanesi varsa haddanesi duracak, tarlası varsa tarlası duracak, demirbaşı varsa demirbaşı duracak. Bunları satıp gelen paradan borçlarımı ödersem elimde ne kalıyor? İşte elimde öz kaynaklarım kalıyor. O zaman ben bu öz kaynaklarımı ödenmiş sermayeye bölersem, yani her hisse başına düşecek net T L'yi bulursam ben o zaman iyi bir değerleme metodu çıkartmış olur muyum? Çıkartmış olurum diyorum. O zaman öz kaynaklarımı alıyorum, ödenmiş sermayeye bölüyorum ve bu sayede de ben burada bir net aktif değerleme metoduna göre hisse fiyatı çıkartmış oluyorum çok basit şekilde. Peki hocam bunun P D D ile bir bağlantısı var mı? Evet, tabii ki var. Eğer bizim öz kaynaklarımızı ödenmiş sermayeye bölmemiz sonucunda çıkan rakam P D D bir ise ana fiyata eşittir diyorum. Bakın çok basit bir şekilde söyledim. Hemen bir hesap makinesiyle de örneğini göstereyim. Sonra zaten çok net anlayacaksınız. Şimdi yirmi bir milyarı, yirmi bir milyarı küsürata attım. beş yüz milyona bölüyorum. Ne çıkıyor elimde? kırk iki çıkıyor. kırk iki ile ben buradaki dört seksen beşi çarparsam Hisse fiyatını hemen hemen elde edeceğim. iki yüz üç lira, iki yüz on lira. Neden hemen hemen? Çünkü kaynakları tam olarak almadım. Buradaki gördüğümüz P D D de tam aktif bir P D D de değildir muhtemelen. Bu yüzden ufak bir yanılsama çıkıyor. Peki demek ki ben kırk iki ile dört seksen beşi çarp. Eğer ki dört seksen beş değil de biri çarpsaydım, yani şirketin P D D'si şurada gördüğümüz rasyosu bir olsaydı, o zaman çıkan sonuç bizim ana hisse fiyatımıza da eşit olmuş olacaktı. Yani bugün fabrika batsa, kapansa, yıkılsa elinde tuttuğu mal varlıklarını satıp borçlarını ödediği zaman zaten şu anki hisse fiyatı etmiş olacaktı. E bu da bize neyi gösteriyor o zaman konseptten anladığımız üzere? Dibin dibi şirketlerin bir değerleme metodu sonucu ortaya çıkış halidir diyebiliyorum. Şimdi burada bir anlatacağım nokta daha var. Sonra dört şirketimizde zaten birlikte inceleyeceğiz. Buradaki konsepti, yani bu videonun konseptini çok iyi anlamamız gerek. Bir değerleme metoduna göre sonuç çıkartıyoruz. Konsept şu: çok ucuz olsun hocam, bedava olsun hocam, ben alayım kasama atayım diyorsanız evet, bu sizin için gerçekleşen bir videodur. Ben çok büyüyen, geleceğe yatırım yapan, uçan kaçan hisselerden korkuyorum. Bana bedava hisseler lazım ki ben bunları alayım, uzun vade tutayım. Bir de büyük, güvenilir BIST yüz içerisindeki şirketler olursa daha iyi olur diyorsanız o zaman bu video size göre ve bir değerleme altyapısıyla. Tekniğine bakmayalım hocam, değerlemesine bak. Büyümesine, uçup kaçmasına, geleceğe yatırım yapmasına, kat kat getiri getirmesine gerek yok. Sadece çok ucuz olsun, ben kasamda onu böyle bol bol tutabileyim gönül rahatlığıyla. Çünkü zaten biri bana sorduğunda şunu diyeyim. Şu an elindeki varlıklarını satıp borçlarını ödeyip onu da her hissedara pay ölçüsünde böldüğü zaman bile ben hissem kadar parayı zaten alıyorum arkadaş diyebileyim diyorsanız işte bu video o videodur diyebiliyorum. Tabii ki direkt bir P D D'de değil iki P D D'de ve altındaki şirketleri buraya sınıflandırmaya çalıştım. İlk şirketimiz Türk Hava Yolları ile başlayacağız o zaman. Şöyle Türk Hava Yolları'nı bir açalım. Şimdi P D D'sine geldiğimiz zaman sıfır nokta doksan sekiz olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Ben öz kaynaklarından hemen bir tanesi için hesaplayalım, diğerlerini siz hesaplayın. üç yüz kırk üç bin yazıyorum. Yine küsuratı attım. Ödenmiş sermayesi bin üç yüz seksene bölüyorum. Hisse başına iki yüz kırk sekiz liralık bir fiyat çıkıyor. Şu an hisse fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Yani bugün Türk Hava Yolları biz kapattık firmayı. Marka adımızı kapattık. Her şeyimizi satıyoruz ve her şeyimizi sattığımızdan sonra da herkese pay oranı ölçüsünde böleceğiz dese, eğer ki şu an böyle bir durum olursa iki yüz kırk sekiz lirayı her hisse başına alabiliyorsunuz. Şu anda hisse fiyatı iki yüz otuz lira. Yani defter değerinin de altında işlem gördüğünü bu noktadan görebiliyoruz Türk Hava Yolları'nın. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi de bu öz kaynakların nereden geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir noktadır. Şimdi baktığımızda bu öz kaynaklar, yani üç yüz milyarlık öz kaynak nereden geliyor? Nakit ve nakit benzerlerinde yirmi dört milyar var. Finansal yatırımlarda yüz elli milyar olduğunu görüyoruz. Toplam dönen varlıklar, diğer kalemler, stoklar ve diğerleriyle birlikte iki yüz elli milyar. Duran varlıklarına baktığımız zaman diğer alacakların otuz milyar, maddi duran varlıkların yüz elli dokuz milyar, kullanım hakkı varlıklarının dört yüz kırk dokuz milyar, peşin ödenmiş giderlerin burada otuz üç milyar olduğunu, total varlıkların dokuz yüz elli milyar olduğunu çıkarttığımız zaman da elde kalan öz kaynakların, yani kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklerden çıkarttığımızda üç yüz kırk üç milyarlık bir öz kaynağı kaldığını görüyoruz. Burada Türk Hava Yolları için çok pozitif olmayan bir durum, negatif dememiz doğru değil ama çok pozitif olmayan bir durum, öz kaynaklarının çok büyük bir kısmını oluşturan kalemin kullanım hakkı varlıkları olduğunu görebiliyoruz. Daha eşit dağılması bizim için daha sağlıklı olacaktır. Fakat şu anda da baktığımızda Türk Hava Yolları'nın bir P D D altında çalışarak ilk hedef şirketimiz olduğunu görebiliyoruz. İkinci şirketimize gittiğimizde Doğaş'ı görüyoruz. Doğuş Otomotiv'i. Doğuş Otomotiv'e baktığımız zaman da bir doksan altı P D D'den çalıştığını görüyoruz. Hemen şöyle Doğaş'ı açabiliriz.
Burada demek ki biz şunu da iyi bir şekilde biliyoruz. P D D dediğimiz rasyo fiyatla birebir korele hareket ediyor. O zaman biz bu şirketi daha düşükten aldığımızda aslında öz kaynakları değişmeyip yeni bir bilanço dönemine atmadığı zaman bizi daha ucuz P D D'den de aldığımızı görebiliyoruz. Yani iki yüz yirmi sekiz lira yerine iki yüz yirmi dört liradan alsaydık belki bir doksan altı P D D yerine bir doksan üç P D D'den alabilecektik. İşte buradan bir ay sonra biz şirketi yüz seksen liradan yüz yetmiş beş, yüz doksan, iki yüz liradan alırsak belki bir yetmiş P D D'den de alma şansımız olacak. Demek ki burada net aktif değerine göre bedava seviyede olan ikinci şirketimiz de Doğuş Otomotiv diyebiliyoruz. Peki yine bilançosuna bir kısaca göz gezdirelim mi? Nakit ve nakit benzerlerinden sekiz milyar, stoklarından on iki milyar, ticari alacaklarından sekiz milyar, toplamda otuz milyarlık bir dönem varlığı var. Dönem varlık, duran varlık nedir? Buradaki kalemler neyi ifade ediyor? Bunları da merak ediyorsanız yine tamamen ücretsiz bir temel analiz eğitim serimiz var. elli beş altmış videoluk tamamlanmış bir eğitim serisi. Onu izlerseniz buradaki tüm kalemlerin de ne anlama geldiğini daha iyi öğrenebilirsiniz. Duran varlıklarda yedi milyar finansal yatırım görüyoruz. Toplam duran varlıkların on beş milyar olduğunu görüyoruz. Yani kırk altı milyarlık bir burada toplam varlığı olduğunu görebiliyoruz. Buradaki şirketimizin önemli noktasının kısa vadeli yükümlülükleri ve uzun vadeli yükümlülükleri çok az. Özellikle uzun vadeli yükümlülüklerinin çok çok az olduğunu görebiliyoruz. O yüzden kuvvetli bir öz kaynak ve iyi de bir P D D oranı ya da iyi bir net aktif değer sonucu üretilen hisse değeri çıktığını da görebiliyoruz. Bir sonraki hissemize geçtiğimizde şişe camı göreceğiz. Şişe cama baktığımız zaman P D D'si bir kırk sekizden devam ediyor. Bu da demek oluyor ki hemen hemen öz kaynaklarını alıp ödenmiş sermayesine bölersek kırk altı lira değil de otuz otuz beş liralarda görebiliriz. Bakalım doğru bir hesaplama yaptık mı? doksan üç milyarı alıyoruz. Ödenmiş sermayesi olan üç milyara bölüyoruz. Hisse başı otuz bir lira çıkıyor. Gayet güzel bir hesaplama yapmışız diyebiliriz. Bilançolarına girdiğimiz zaman yine iç metriğine bakmakta fayda var. Nakit ve nakit benzerleri otuz bir milyar gayet kuvvetli. doksan milyarlık öz kaynağın otuz milyarı zaten nakit benzeri. yirmi altı milyar ticari alacak, yirmi beş milyar stok. Şimdi bir şişe camın stoğunun bir Türk Hava Yolları'nın stoğuna veya bir Doğaç'ın stoğuna göre daha iyi olduğunu biliyoruz. Çünkü şişe cam dünyadaki en önemli üreticilerden biri ve elindeki mal her dönemde para eder. Bugün şirketi kapatsa hemen elindeki malları çok hızlı eritebilir. Bu önemli bir nokta. Aşağı geldiğimizde toplam dönem varlıklar doksan dokuz milyar görüyoruz. Maddi duran varlıklar çok güzel yetmiş iki milyar. Aşağıda maddi olmayan duran varlıklar biraz daha telif, lisans, kullanım hakkı vesaire giriyor. Şimdi içine otuz bir milyarı görüyoruz. Borçlarından çıkarttığımızda da kalan paranın doksan milyar lira olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Gayet güzel. Son şirketimize geçelim. Ereğli'ye geçiş sağlıyoruz. Şişe camda herhangi bir problem yoktu. Şimdi Ereğli'ye geldiğimizde de ne görüyoruz? sıfır nokta doksan üç P D D ile burada baktığımız dört şirketin en ucuz P D D'sine gittiğini görüyoruz. Bunu da şöyle bir sadece P D D olarak göstereyim istedim sizlere. Burada çünkü önemli farklı bir konu anlatacağım Ereğli üzerinden. Yeni varlık ya da yeni öz kaynak üretebilme gücü de bu incelemeler arasındaki en kritik noktalardan bir tanesidir. Şimdi siz gidip öz kaynakları ödenmiş sermayeye bölerek bir hisse fiyatı çıkartırsanız evet bu güzeldir ve eder fiyatları da bizim için gerçekten ya da dip fiyatları da bizim için gerçekten oluşturmuş olur. Biraz üzerine iskonto koyup da bulduğunuzda çok ucuzdan almış olursunuz. Fakat Bunun yanı sıra yanda bakmamız gereken, soru işareti koymamız gereken bir nokta daha yok mu? Nedir o nokta? Yeni öz kaynak üretebilme gücü. En kritiği. Yani daha fazla kar etme, kar ettiği karı da öz kaynaklara aktarmayla birlikte öz kaynağını gelecek yıllarda daha hızlı arttırabilme durumu da bizim için çok önemli bir durumdur. Örneğin biz Ereğli ile Doğuş Otomotiv'i, Şişe ile Türk Hava Yolları'nı ele alıp işte bir kıyas yapmak istiyorsak burada Ereğli öz kaynaklarını dört senenin sonunda, beş senenin sonunda kaça katlayabilir? Doğaş veya Türk Hava Yolları, Şişe X bir şirket kaça katlayabilir? Buna baktığımız zamandaysa da işte şunu görüyoruz ki şirketin çok dip fiyatlarda olması gelecekte çok para kazandırabileceğini tam olarak birebir vermiyor. Ha burada şunu da biliyoruz. Şirketin çok kar edecek olması da yine gelecekte çok kar edebileceğini ya da hisse fiyatının o kadar artacağını da bizlere söylemiyor. O yüzden de biz zaten hep şunu söylüyorduk. Öz kaynak karlılığıyla P D D uyumuna bakmamız lazım. Yani şirketimiz sıfır nokta doksan üç P D D'de ve öz kaynak karlılığı eksilerdeyse ya da iyi dönemine bakalım. İyi döneminde de yüzde yirmi üç ise buradan hemen Doğaş'a geçtiğimiz zaman şirketimizin şöyle bakalım bir nokta doksan altı P D D'si var ama öz kaynak karlılığı yüzde yüz ise, yani aşağı yukarı dört kat beş kat daha iyi bir öz kaynak karlılığına ulaşabiliyorsa o zaman burada Doğuş Otomotiv'in sanki Ereğli'ye göre daha iyi durumda olduğunu da söyleyebiliyoruz. Tabii sektörel farklılıklar olduğunu da bu noktada unutmamamız gerekiyor. Sektörel farklılıkları ortadan kaldırmak içinse bu analizi sektörel olarak yapmakta çok daha fayda vardır. Ek bir bilgi olsun diye burada koydum. Yoksa bizim bu video konumuz net aktif değerine göre, yani her şeyini satıp borçlarını ödeyip elinde kalan hisseyi bizlere dağıttığı zamanki fiyata göre bir değerleme yapmaya çalışıyoruz. Bu değerlemeye göre baktığımızda da herhangi bir sıkıntının olmadığını görebiliyoruz bu dört şirket içinde. Mesela burada negatif bir örneğe bakabiliriz. Şimdi Enerjisa'ya gidiyoruz. Burada neden negatif bir örnek dedik? Çünkü aslında buradaki öz kaynakların çok büyük bir kısmının Enerjisa'nın aldığı vergi avantajları, hibe, teşvik diye diğer kalemlerden geldiğini görüyoruz. Yani eğer ki şirket elindeki aktifleri satıp pasiflerinden çıkartırsa böyle bir öz kaynak kalmayacak. Çünkü o hibe, teşvik, vergi ödemesi de off noktaya, yani kapalı devreye düşmüş olacak ve böyle bir öz kaynak göremeyeceğiz. Bu yüzden. Ha, yoksa bir tek yatırım noktamız sadece net aktif değere göre yatırım yapmak zorunda değiliz. Enerjisa'ya baktığımız zaman biz hep neyi söylüyorduk? Yenilenebilir enerji tarafındaki yatırımları güzel. Enerji tarafında hakim ve en önemlisi de elektrikli araçlar dünyayı tam manasıyla sardığı zaman, özellikle de Türkiye'mizi tam manasıyla sardığı zaman Enerjisa bir numara olacak. Çünkü Enerjisa Türkiye içerisindeki yenilenebilir şarj istasyonları noktasında bir numara demişti. Bu yüzden sadece tek bir değere göre yatırım yapmıyoruz ama bu dediğim gibi bu konsept hocam çok ucuz olsun, bedava olsun, ben alayım kasamda tutayım ya ne gerek var uçan kaçan şirketlere, ben bedavacıyım, ucuzcuyum, ucuz şirket seviyorum diyenler için. Hemen baktığımızda neyi göreceğiz burada? Şirketimizin ertelenmiş vergi varlığının bilançolarının içerisinde, duran varlıkların içerisinde yirmi milyarlık bir ertelenmiş vergi varlığının olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra imtiyaz sözleşmelerine ilişkin finansal varlıklara da baktığımızda on altı on yedi milyarı görüyoruz. İşte burada demek ki Buradaki öz kaynakların tamamının aktifler satırı pasiflerden çıkartılınca elde edilmeyeceğini de anlamış olduk. Bu da güzel bir eğitimin son kapanış noktası olsun istedim. Yani bugün baktığımız zaman net aktif değerinin ne olduğunu öğrendik ve şu konjektür içerisinde net aktif değerine göre bedavanın bedavası seviyede olan dört şirketi de birlikte incelemiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki günlerde eğitim videolarının daha ağırlıkta gelmesini istiyorsanız da abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi göstermeniz benim için çok önemlidir diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.